Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki ders arasında ne yaptık? En son uygulamamızda bakın aslında bir template'in içerisinde class iter verildiğinde bunların gerçekten value type'ına, iterator kategorisine ve pointer'ına aslında nasıl ulaşılabileceğini tartışmıştık. Şimdi bu derste aslında gideceğiz, ne yapacağız? Temel olarak şöyle bir x6 yazıyorum. İteratör kategorilerini tartışacağız. İteratör kategori. Bu iteratör kategorileri nedir? Aslında onunla alakalı <clears throat> detaylı bir bilgi alacağız. Şimdi bakın, toplam olarak aslında 5 tane iteratör kategorisi var. Template'lerin içerisinde, özellikle STL'in içerisinde. Şimdi bakın, input iteratör denen bir kavramımız var burada. Bunların hepsi farklı bir tür ama hepsi aynı işlemi yapıyor. Aslında temelde de aslında hepsi aynı tür arkadaşlar. Bu input iteratörün içerisinde sadece reading yani okuma işlemi yapabiliyoruz. Output iteratörün içerisinde bakın arkadaşlar, sadece reading ve writing operation yapabiliyoruz. Diğer yandan bakın, bizim burada forward iteratörümüz var. Bu forward iteratörün içerisinde bakın burada reading de yapabiliyoruz, okuma da, yazma da yapabiliyoruz. Aynı zamanda ilerleyebiliyoruz arkadaşlar bir sonraki döngüye. Çünkü bakın bu iteratörlerin içerisinde input iteratör aslında ne işe yarıyor? Aynı bir array'in yanındaki aslında parantez işlemi gibi aslında davranıyor. Ama bu output iteratör bunun içerisine yıldız değerini verdiğinizde bu iteratörün kendi değerinin içerisinde atama da yapılabileceğini söylüyor. <clears throat> Şimdi bakın bu mekanizma aslında nasıl oluşuyor biliyor musunuz? Operatör overloading ile yapılıyor. Ve operatör overloading'i biz STL'de tanımlıyoruz. Yani aslında generic bir type oluşturuyoruz burada. Ve bu generic type'ın içerisinde aslında bu değerlerin hepsini alabiliyoruz. O yüzden bakın bu forward iterator, output iterator ya da input iterator değerlerini biz buraya verdiğimizde, beslediğimizde zaten bizim fonksiyonlarımızın hepsinin zaten burada operatör overloading'i yapılmışsa, yani bu fonksiyonlar yüklenmişse bunlar da çalışabilecek hale geliyorlar arkadaşlar. Bakın aynı mantıkla devam ediyorum. Bidirectional iteratörlerimiz var bizim burada. Bu bidirectional iteratörlerde okuma yapabiliyoruz, yazma yapabiliyoruz ya da forward, backward yani ileri veya geri yönlü araştırma, search işlemi yapabiliyoruz arkadaşlar. Tabi bizim genelde STL'de kullandığımız iteratörler random access operatör. İteratör, pardon. Bu iteratörün içerisine bakın. Random access including diyorum bakın buraya.
The statements given above diyorum. Yani siz rastgele bir yerde ileriye veya gitmeden, geriye gitmeden aslında siz burada herhangi bir iteratörün değerine ulaşabiliyorsunuz. Bakın, biz forward iteratörü kullanırken hep ileri gidersek aslında bir sonraki pointer adresini bilebiliyoruz. Şöyle ki linked list örneği yapmıştık ya biz. Hep ne yapıyordu? Aslında bir eleman hep bir sonrakinin aslında pointer'ını tutuyordu. Onu gösteren yeri gösteriyordu aslında. Bidirectional'da bir ön ve bir arkasını görebiliyordu. Ama bakın, bu random access iteratörün içerisinde biz yüzlük aslında bir tane bir iteratöre bağlı, yani aslında pointer'a bağlı bir dizi tanımladığımızda bunun herhangi bir yerine aslında linked list'e ulaşabiliyoruz. Bizim çoğu arkadaşlar STL fonksiyonumuz random access iteratör mantığında çalışıyor aslında. Ve bunların hepsi nasıl yapılıyor? Operatör overloading kavramıyla yapılıyor. Ve bakın, şuraya örnek olarak veriyorum. List sınıfı yazmıştık ya biz burada. Class list. Ve bunun içerisine gidip iteratör yazmıştık hatırlarsanız. Public'in içerisinde gitmiştik, bir class iteratör yazmıştık ve bu iteratörün içerisine nokta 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 fonksiyonlar koymuştuk. Buraya yapılan operatör overloadinglerle birlikte aslında bunlar mümkün oluyor arkadaşlar bakın. Yani ben bu class iteratörün içerisinde neyi tutmak istiyorsam o kadarını aslında generic bir şekilde burada tutabiliyorum. Şimdi bakın, eksi altının içerisine gidelim. Bunu bu şekilde tabi göstermek yeterli değil. Bir gidelim, bir örneğini yapalım. Bir iostream koyuyorum bakın buraya. Include diyorum bakın burada. Vektör diyorum. Vektör dedikten sonra yine using namespace std değerimi buraya koyuyorum ve int main'i buraya yerleştiriyorum. <clears throat> Return 0 diyorum. Şimdi bakın, burada gideyim ben bir tane vektör tanımlayayım. Vektör integer türünden bir template alsın ve bunu da vec ile tanımlamış olayım. Bunun elemanları da 3, 6, 9 olsun. Şu şekilde ve bunu çalıştırayım. Kod bakın burada çalışıyor. Çalıştıktan sonra bakın gidelim burada. Bunun türünden bir iteratör tanımlayalım. Vektör int iterator i diye. Şimdi bakın, ben bunu yaptığımda cout'un içerisinde type id'sini çağırırsam eğer arkadaşlar bunu ve i'yi buraya koyarsam ve name'ini de buraya verirsem ve bunu verdikten sonra da aslında aşağıya bir boşluk bırakırsam ve bunu çalıştırırsam tekrardan. Çalıştırdığımda bakın burada ne diyor aslında arkadaşlar? N9 GNU CXX17, yani aslında standartını söylüyor burada, C++ standardını ve bunu söyledikten sonra normal iterator IP st6 vektör bilmem ne bilmem ne diyor. Yani aslında bu normal koşullarda bizim kodladığımız ve bu iteratörün içerisinde kullanabileceğimiz bir ifadeye burada evrilmiş oluyor. Peki bakın, ben bu iteratör i'yi tanımladım. Aynı şekilde bakın ben ne tanımlayabilirim aslında for'un içerisinde int j eşittir 0'dan j 3'e kadar Artı artı j değerini buraya koyabilirim. Ve ben bunu koyduktan sonra cout'un içerisinde vec'in içerisine gidip bakın burada j değerini yazıp end'yi buraya koyabilirim. Tabi burada ne olsun? Şöyle yan yana yazdıralım aslında bunları. Görünmesi adına. Cout endl diyorum bakın burada. Ben bunu bakın burada çalıştırıyorum. Bunu çalıştırdığımda bakın arkadaşlar ne yapıyorum ben? Vektörleri aslında burada şu ifadenin içerisinde bakın accessing diyorum bakın burada. Elements without using iterator diyorum. Yani ben bunu da aslında yapabiliyorum. Neden? Çünkü bakın burada operatör overloading var. Overloading var. Şimdi bakın. Biz buraya herhangi bir değişken değeri koyarsak, örneğin vec diyorum, push back fonksiyonuna ben burada gidip 12'yi mesela buraya ekledim. Ben bunu yapabilir miyim? Kesinlikle yapabilirim. Eğer ben bunu yaparsam bakın şu döngüyü kullandığımda zaten bunun içerisindeki döngüde j değeri 3'e kadar aslında sınırlı olduğu için ben ne yapamıyorum arkadaşlar? Zaten şuna erişemiyorum. <clears throat> Ancak biz gelip burada for'un içerisinde i eşittir vec.begin değerini buraya koyarsam ve i eşit değilken vec.end değerini buraya koyarsam ve i artı artı ifadesini buraya eklersem bakın. Bunların hepsine i'nin aslında iteratörü türünden değerler verdiği için bakın begin burada zaten vektörün int'inin iteratörüne döndüğü için aslında biz bunları kullanabiliyoruz. Çünkü i de aynı türde. Onun iteratörü türünde ama aynı türde. Eğer bakın biz buraya bunu koyarsak ve cout'un içerisine yıldız i ifadesini koyup şöyle bir ifadeyi ben buraya eklersem ve cout endl buraya dersem arkadaşlar. Bakın ben bunu çalıştırdığımda bu değer bu sefer ne verecek biliyor musunuz? Buraya gidecek 3, 6, 9, 12'yi aslında bana burada verecek. <clears throat> O zaman bakın bu durumda bizim elimizde ne var? Bakın in this case diyorum burada. Bakın bizim burada neye ihtiyacımız yok? Aslında bütün we don't need to size of the vector. Bütün vektörün aslında boyutunu bulmamıza gerek yok. O yüzden bakın bizim burada set etmemiz gereken bir durum var. O durumda ne aslında iteratörleri kullanmadan aslında bizim burada gerçekleştirmemiz gerekiyor. Şimdi ben bunu neden söylüyorum? Aslında şundan dolayı. <clears throat> Biz burada vec ve begin'i verdiğimizde bakın aynı mantıkla ben şu ifadeyi de yazdırabilir miyim? Bakın şöyle geliyorum. Buraya, şuraya end diyorum. Şuraya begin diyorum. Şuraya da eksi eksi diyorum bakın. Ve bakın bunu tekrardan çalıştırıyorum. Şimdi bakın ben bunu çalıştırdığımda 12, 9, 6 değerini aslında bana burada verdi. Ancak arkadaşlar ilk değeri ne yaptı burada? Eksi 2000 bilmem ne bilmem ne gibi aslında bir tane benim bilmediğim saçma sapan bir tane değerden başlattı arkadaşlar.
O yüzden zaten bunların pointer atamaları değişiyor. <clears throat> Ama bizim burada verdiğimiz ifadenin içerisine bakın. Biz bunu tersten de düzden de aslında yapabiliyor muyuz? Aslında yapabiliyoruz. Ancak bakın biz bunun V end'ini, V begin'ini aslında yine sırayla tutmak istediğimiz için bir sonraki ve bir önceki aslında iteratör türünün ifadelerini buraya koyup gerçekleştirmek zorundayız. Bizim burada başka bir şansımız yok arkadaşlar. Peki ben şimdi gidiyorum, bu eksi altımı bırakıyorum. Şöyle geliyorum buraya. Şu şekilde. Eksi 7'me geçiyorum. Aynı iteratör mantığını burada kavrayabilmek için. Eksi 7'nin içerisinde yine ne yapacağım arkadaşlar aslında? Temel mantığımı uygulayacağım. Şöyle include diyorum. Iostream include diyorum. Vektör sınıfı. Ve bunu verdikten sonra using namespace std'nin içerisinde int main'i de ben buraya verirsem bakın arkadaşlar. Ve bunu return 0 olarak tanımlarsam. Bunun içerisine geldiğimde bakın benim elde edeceğim değerlerle aslında aynı mantık ve aynı aslında atama işlemini burada kullanmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunu neden yapacağım? Çünkü bakın şöyle geliyorum. Bunun içerisine yine bir vektör tanımlıyorum. Int diyorum vec. Şöyle. Int vec diyorum. Ve yine 1, 2, 3 olsun mesela bunun değerleri. 1, 2, 3 olsun. Bunun vektörün int'i türünden bir iteratör tanımlayıp i ifadesini buraya koyuyorum ve int j'yi yine buraya koyuyorum. Şimdi bakın ben buraya geldiğimde herhangi bir değere atama yapmak istiyorsam eğer, örneğin <clears throat> for diyorum burada i eşittir vec'in begin'i diyorum. I eşit değilken vec'in end'i diyorum. Ve aynı şekilde artı artı i ifadesini buraya koyuyorum. Koyduktan sonra bakın biz burada kolay bir şekilde aslında bakın ne yapamayız aslında, bu array'e eleman ekleyemeyiz bunun içinde. Nasıl? If diyorum bakın i eşitse vec nokta begin'e burada ben geliyorum burada bakın bir boşluğun içerisinde i'ye gidiyorum bakın vec nokta insert yazıyorum. Insert yazdıktan sonra i'nin bakın adresin içine 5 değerini aslında buraya atıyorum. <clears throat> Ben bunu yapabilir miyim? Kesinlikle yapabilirim. Hatta ben bunları yazdırabilirim de. Yazdırma işlemini nasıl yapalım? Şurada gidelim, hatta bizim bir tane template'imiz vardı, onu yazalım. Template class container alıyorduk ya biz. Container diyorum. Ve bunun içerisine void display deyip aslında şuraya geliyorum bakın. Container Reference R diyorum ve bunu dedikten sonra for'un içerisinde type name'e cast edilmiş aslında burada. Container'ın iteratörü türünden bir iter tanımlayıp burada r.begin veriyorum. Burada bakın IntelliSense çalışmaz çünkü türün zaten kendisini bilmiyor. R'ın nokta end'ini koyuyorum ve iter artı artı ifadesini buraya koyuyorum. Bunu koyduktan sonra bakın bu container'ın içerisinde yıldız iter ve bir boşluk bırakıp burada yazdırabiliyorum. Aynı mantıkla bakın buraya cout endl diyorum ve bunu da aslında çalıştırabiliyorum. O yüzden burada bakın ben display'i verdiğimde display diye dersem ve vec'i buraya koyarsam arkadaşlar bakın şöyle çalıştırdığımda bu insert'ün içerisindeki ilk değere bakın ben 5, 1, 2, 3'ü buraya atamam gerekiyor. <clears throat> Çünkü bakın biz burada her döngüde bakın şöyle yazıyorum. We cannot easily insert an element to the vector diyorum bakın. Neden? Çünkü burada bakın biz array notation'ında zaten bir atama yapamıyoruz. Array notation'ında bir atama yapamadığımız için de bakın burada zaten gidip bunun i'nin vec'in begin'ine eşit olup olmadığını zaten her seferinde ne yapmamız gerekiyor? Bizim kontrol etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın bunun aynı mantığı nerede de var biliyor musunuz? Şurada da var. Yani bak bu döngünün içerisinde ben i'yi bulup i'yi bulduktan sonra ona insert yapmam gerekiyor. Random access gibi aslında çalışmıyor burada. Ben ona bu şekilde atama yapamıyorum şu anda. Aslında bu çalışıyor da. Hani ben şu an size aslında random access'in ne olduğunu göstermeye çalışıyorum. Aynı mantıkla bakın ben buraya geldiğimde vec.begin'in sallıyorum artı birinin erase edelim burada. Yani bunu silmeye çalışalım. Vec'in içerisinde ve bunu tekrardan çalıştıralım. Şimdi bakın bu 1 2 3'tü. Sonra 5 2 3 oldu. Yani vec'in begin adresindekinin bir sonraki değerini de aslında burada yazdırmaya çalıştık. O yüzden bakın burada kolay bir şekilde aslında yani bu algoritmayı kontrol etmeden, check etmeden aslında bizim değerleri alıp bunları çalıştırmamız çok mümkün olmuyor arkadaşlar. O yüzden bakın biz uygulamalarımızda mesela genellikle random access iteratör kullanırız. Vektör sınıfı zaten bunu destekler arkadaşlar. Ama bakın map ya da set sınıflarının içerisinde bunlara uymayan yapılar var. Çünkü onlarda ID number da veriyorsunuz ve ondan aslında ulaşabiliyorsunuz. Ama ulaşmak için bile aslında yani o döngüyü aslında sizin tekrar tekrar dönmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir tabloya bunları koymadığınız sürece siz bunlara aslında lineer zamanlı bir şekilde ulaşamıyorsunuz. O yüzden bakın bir sonraki derste aslında ben size bir kavram daha vereceğim burada. <clears throat> O kavram da aslında şu. Doğal türlerin aslında bu STL'nin içerisinde kullanılırken bu iteratörlerin türlerini biz nasıl belirleyebiliriz ve bunları belirlediğimizde aslında nasıl özel bir hale getiririz onu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar.